Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte masamı ve odamda birkaç dağınık olan yerlikleri toparlayacağız. O zaman geçelim. Burada kalemlerim var. Şimdi şurada da bir tane vardı. Yaptığım size squishleri de göstereceğim. Ve bunu kanalımda abone olanlara dağıtacağım. Koyalım. Burada iç suyumu şuraya koyalım. Hı. Bunu şey odamı havalandırmak için kullanıyorum. İşte birincisi bu böyle. İçi pamuk ve sabun. Aşağıdan ses gelebiliyor olabilir. Kusura bakmayın. Burada oyuncaklarım falan var. Sonra sizinle birlikte oyun odamı da göstereyim. Bak oyuncakları taşıdım işte. Böyle bomboş. Buralar falan oyuncak yok artık. Çekeceğim ama devam edip burayı da toplayacağız yarın sizlerle birlikte. Şu kapı açık kalsın şimdilik. Hmm. Ne? Şu suyu da yanıma alacağım biterse diye. Ne olur ne olmaz koyuyorum. Olmaz olmaz la bu bu. Ah, pijam, pijamalarımızı da alalım. Bu üst ve bu altımız. Burada ice tea var. İçelim hemen. Hemen şunu da koyalım. Hazırladık. Burada bir şey yapıyordum. Devam edelim. Ama çok olmadı gibi. Bakın. Koca koca şeyi buradan ta oyun odasına taşıyacağız. Neyse. İlk önce bu sandalyeyi. <laughs> Çok zor. Ay, ay. Evet, biraz zor. Şimdi bunu ileri ittirelim. Bunu götüreceğiz ve bunu götüreceğiz. Götürüp geliyorum. Götürüp geliyorum. Götürdüm. Şimdi size de götürüp şuradaki boşluğa soktum. Biraz yorucu iş. Sonra bunu çekeceğiz. Bu kolay. Videoyu durdurmama gerek yok. Hızlıca götürüyorum.
Oraya masalar koyulacak. O yüzden şöyle koyalım bu kutuyu. Biraz yerleştirmek zor. üç dakikada bu videoyu bitirmem gerekiyor. İşte odanın son hali, birazcık daha var. Arkadaşlar bakın. Burada makyaj malzemelerim var. Ama çok değil. İşte bunlar benim en büyük, en patlağım. En büyük ve en patlağım bu. <laughs> Çok büyük demek istiyorum. O zaman üzerimizi giyinelim. İlk önce şorttan başlayalım. İşte giydim. Şimdi bunu dolaba atalım. Hop. Sıra bunda. İşte giydim. Pijama kombinim. Nerede tırnaklarım bu halde arkadaşlar, siz şimdi göremezsiniz. Yakınlaştırayım bir bakayım. Çok yakın aldım. İşte burası oyun odam. Sizlerle birlikte şimdi burayı düzenleyeceğiz. Annemden önce hop hop katlayalım hemen. Evet, hayır. Sesim gelmiyor. Yok, yok. Bakalım. Ay, ay, ay. Düştü arkadaşlar ya. İşte şimdi burayı da toparladık. Artık kapatalım. Şimdi zaten ben yatacağım. Burada oyuncağımın mutfak. Eğer arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yarın da daha fazla bir düzen istiyorsanız abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.